Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'de. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Salah vitir bablarına devam ediyoruz. 348 nolu babtayız. Babu ma fis salatil haceti. Hacet yani ihtiyaç, dilek namazına dair gelen hadisler. Abdullah İbni Ebi Efa'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin Allah'tan ve insanlarda bir istek ve ihtiyacı varsa güzelce abdest alsın, iki rekat namaz kılsın. Sonra hamdele ve salveden sonra şöyle desin: Cezalar vermekten acele etmeyen, ikram sahibi olan Allah'tan gayri ilah yoktur. Büyük arşın sahibi olan Allah her türlü noksanlıklardan uzak bilirim, tenzih ederim. Her türlü kemal sıfatlarıyla beraber olduğunu kabul ederim. Tüm eksiksiz övgüler alemler Rabbi olan Allah'a aittir. Allah'ın rahmetine sebep olan her şeyi ve bağışlamanı gerektirecek sebepleri ve her türlü günahtan uzak olmayı senden isterim. Allah'ım her günahımı bağışlamanı ve her üzüntümü gidermeni, senin rızana uygun her ihtiyacımı karşılamanı senden isterim ey merhametlilerin en merhametlisi. Tirmizi bu hadis garip olup senedinde söz edilmiştir. Yani bu hadisin sıhhatiyle alakalı konuşulmuştur. Faid bin Abdurrahman hadis hususunda zayıf olduğu söylenmiştir. Faid Ebul Verka'dır. 349 nolu baba geldik. Babu ma ca fis salatil istihareti. İstihare namazına dair gelenler. 480. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her işimizde bize Kur'an'da sure öğretir gibi istihareyi öğretirdi ve şöyle derdi: Sizden biriniz bir işi yapmak istediğinde farz namazdan başka iki rekat namaz kılsın ve şöyle desin: Ey Allah'ım, hakkımda hayırlısını bildiğin için ben de senden hakkımda hayırlısını neyse onu bildirmeni isterim. Senin güç ve kuvvetinle beni güçlendirmeni isterim ve her şeyi senin büyük lütfundan isterim. Çünkü senin her şeye gücün yeter. Benim ise hiçbir şeye gücüm yetmez. Sen her şeyi bilirsin, ben ise bir şey bilmem. Akıl ve düşünmeyle bilinmeyecek her şeyi bilen sadece sensin. Yani allemul guyub olan sensin. Ey Allah'ım, şu yapacağım işim benim için, dinim, yaşamım ve işimin neticesi hakkında hayırlı olduğunu biliyorsan ki mutlaka bunu sen bilirsin, onu yapmayı bana kolaylaştır ve beni ona muvaffak eyle.
Eğer bu iş benim için dinim, yaşantım ve işimin sonucu hakkında kötü olduğunu biliyorsan ki bunu bilmektensin, onu benden uzaklaştır, beni de onda uzak eyle. Hayır neredeyse onu benim için takdir et ve ona razı et diyerek işi neyse onu söyler. Yani kişi işte ne yapacaksa bunu dile getirir. İşte örneğin falanca yeri alma anlamda var. Bu yeri alacağım için Rabbim bu benim hakkımda hayır ise yukarıda izah edildiği şekliyle dua eder, devam eder. Tirmizi bu konuda Abdullah bin Mesud ve Ebu Eyyub'dan hadis rivayet edilmiştir. Tirmizi Cabir hadisi Hasen sahih gariptir ve sadece Abdurrahman bin Ebil Mevali isnadıyla bilmekteyiz. Bu kimse Medineli bir ihtiyar olup güvenilir bir kimsedir. Süfyan onda hadis rivayet etmiştir. Pek çok hadis imamı da yine de onda rivayette bulunmuştur. İsmi Abdurrahman bin Zeyd bin Ebil Mevali'dir. Geldik 350 nolu baba. Babu maca fis salati tesbih. Tesbih namazına dair gelen hadisler ki şöyle bir durum olmuştu. Bu hadis ile 482 nolu hadis yer değiştirmiş olarak gözüküyor. 482 nolu hadis önce gelecek, daha sonra diğeri gelmiş olacak. 481 nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'ten rivayet ettiğine göre annesi Ümmü Süleym Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a giderek namaza okuyacağım şeyleri bana öğret dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki 10 kere Allahu Ekber, 10 kere Subhanallah, 10 kere Elhamdülillah de. Sonra diledin neyse onu iste. Bu isteklerine Allah evet evet diye buyurur. Tirmizi bu konuda İbn Abbas, Abdullah bin Amr, Fadl bin Abbas ve Ebu Rafi'den hadis rivayet etmiştir. Tirmizi, Enes hadisi hasen gariptir. Resulullah'tan tesbih namazıyla alakalı pek çok hadis rivayet edilmiştir. Çoğunluğu sahih değildir. İbnül Mübarek ve birçok alim tesbih namazıyla alakalı rivayetleri ortaya koyarak bu namazın değer ve kıymetini dile getirmektedirler. Ahmet bin Abde Eddabi'nin Ebu Vehb'den bize aktardığına göre Abdullah bin Mübarek'e tesbih namazı hakkında sordum, dedi ki tekbir aldıktan sonra Subhaneke okursun. Sonra 15 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber der.
İstiaze çeker ve besmele çeker. Fatiha suresiyle birlikte bir sure okur ve sonra 10 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber dersin. Sonra rükuya gider, aynı şekilde 10 kere söylersin. Rükuda kalkınca tekrar 10 kere söylersin. Secdeye varınca 10 sefer söylersin. Secdede kalkınca yine 10 sefer söylersin. Sonra ikinci secdeye giderek tekrar 10 defa söylersin. Bu şekilde 4 rekatı tamamlamış olursun. İşte böylece her rekatta 75 tesbih okursun. Her rekatta 15 tesbihle başlar. Fatiha ve sure okuduktan sonra 10 tesbih getirerek namaz devam eder. Bu namazın gece kılınması ve iki rekatta bir selam verilmesi bana göre daha iyidir. İbn-i Mübarek diyor. Gündüz kılarsa dilerse iki rekat, dilerse dört rekat da bir selam verebilir. Ebu Vehb der ki, Abdülaziz bin Ebi Rizme Abdullah bin Mübarek'ten naklederek şu ziyade yapmıştır. Rükuda 3 sefer Subhan Rabbiyel Azim, secdede de 3 sefer Subhan Rabbiyel A'la der ve söylenen tesbihatlarına devam eder. Ahmet bin Abde Vehb bin Zema isnadıyla Abdülaziz'den ki o Ebu Rizem'in oğludur naklederek şöyle der. Abdullah bin Mübarek'e sordum. Tesbih namazında bir kimse yanılırsa sehiv secdelerinde oner kere mi tesbih getirmesi gerekir? Hayır dedi. Onların sayısı 300 tesbihtir buyurdu. Yani ziyadesi ve eksiği olmaz şeklinde diyelim. 482 nolu rivayete geldik. Ebu Rafi'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah amcası Abbas'a, ey amca sana akrabalık bağının sebebiyle bir ihsanda bulunayım mı? Bir iyilik yaparak seni faydalandırayım mı? Abbas evet ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine buyurdular ki ey amca 4 rekatlık bir namaz kıl. Her rekatta Fatiha ile beraber bir sure okursun. Sonra 15 kere Allahu Ekber velhamdülillahi ve subhanallahi ve la ilahe illallah de. Sonra rükuda 10 sefer şöyle, secdede 10 sefer söyle. Sonra başını secdede kaldırır 10 sefer söyle. İkinci secdeye vardığında yine 10 sefer söyle. İkinci secdede kalkınca ayağa kalkmadan yine 10 sefer söyle. Böylece bu tesbihatların sayısı her rekatta 75 eder. 4 rekatta 300 tesbih eder. Artık senin günahların çöllerin kumları sayısı kadar bile olsa Allah onları mağfiret eder. Abbas ey Allah'ın Resulü bu şekilde her gün kim yapabilir dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki her gün yapmaya gücün yetmezse cumadan cumaya, yani haftalık.
Haftada bir yaparsın. Haftada bir yapmaya da gücün yetmezse ayda bir yaparsın. Bu da ayda bir de olsa bu namazı kıl ki onu yapmaya güç yetiremezsen senede bir sefer, senede bir sefer de olsa bu namazı kıl buyurdu. İbn Abbas rivayetinde şu ziyade vardır. Bunu da yapmazsan ömründen bir sefer kıl dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi bu hadis Ebu Rafi rivayetinden dolayı gariptir der. 351 nolu baba geldik. Babu maca fis sıfati salati ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmenin şekli. 483 nolu rivayetteyiz. Kâb bin Ucre'den rivayet edilmiştir ki ey Allah'ın Resulü, sana selamın nasıl olduğunu öğrendik. Şimdi nasıl salavat getireceğimizi öğrenebilir miyiz? Buyurdular ki şöyle deyin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e inneke hamidun mecid. Bu şekilde. Muhammed Ebu Usame'den naklen şöyle demiştir. Zaide Ameş'ten, Hakem'de Abdurrahman bin Ebi Leyla'dan şu ziyadeyi yapmıştır. Biz de diyoruz ki ve aleyna me'ahum, onlarla birlikte bizim üzerimize de. Tirmizi bu konuda Ali, Ebu Hümeyd, Ebu Mesud, Talha, Ebu Said, Bureyde, Zeyd bin Harice ve Ebu Hureyre'den hadisler aktarılmıştır. Tirmizi Kâb bin Ucra hadisi hasen sahihtir. Abdurrahman bin Ebi Leyla'nın künyesi Ebu İsa'dır. Ebu Leyla'nın ismi ise Yaser'dir der İmam Tirmizi. 352 nolu baba geldik. Babu mace fi fadli salati ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmenin fazileti. 484 nolu rivayetteyiz. Abdullah bin Mesud'dan rivayet ettiğine göre şöyle demiştir. Resulullah buyurdular ki kıyamet günü insanların bana en yakın olacak olanı bana en çok salavat getirenidir. Evlen nasi bi yevmel kıyameti ekserhum aleyye salah diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi bu hadis hasen gariptir. Resulullah'tan şöyle rivayet edilmiştir. Bana kim bir salavat getirirse Allah 10 kere rahmet eder. Tirmizi bu konuda Abdurrahman bin Avf, Amir bin Rebi'a, Ammar, Ebu Talha, Enes ve Ubey bin Kâb'da hadisler gelmiştir. Tirmizi, Ebu Hureyre hadisi hasen sahihtir. Süfyan Es-Sevri ve pek çok alim rivayeti de şöyle denmiştir. Allah'ın salat etmesi onun merhametidir. Meleklerin salatı ise bağışlama isteğinde bulunmaktır dediler. 485 numaralı rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kim bana bir salavat getirirse Allah da o kimseye 10 salavat getirmiş ecrini ihsan eder veya sevabını verir buyurdu. Tirmizi bu konuda Abdurrahman bin Avf, Amir bin Rebiya, Ammar, Ebu Talha, Enes ve Ubey bin Kâb'da hadis gelmiştir. Tirmizi Ebu Hureyre hadisi hasen sahihtir. Süfyan Es-Sevri ve pek çok alimden rivayet edildiğine göre Allah'ın salat etmesi, onun rahmet etmesi, meleklerin salat etmesi ise insanlara istiğfarda bulunmaları, yani insanların bağışlanmaları demektir. 486 nolu rivayetteyiz. Ömer bin el-Hattab'da rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Dua gök ile yer arasında durur. Resulullah'a salat getirinceye kadar o duadan hiçbir şey Allah'a yükselmez. 487 nolu rivayetteyiz. Ömer bin el-Hattab'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Bizim pazarımızda dinde fakih olanlar, yani alışverişin hükmünü bilenler satış yapsınlar. Bunu bilmeyenlerse yapmasınlar anlaşılır. Tirmizi bu hadis hasen gariptir. Abbas'ın adı İbni Abdül Azim'dir. Tirmizi Ala bin Abdurrahman, Ebu Hureka'nın azatlısı Yakup'un oğludur. Ata tabindendir. Enes ve başka sahabelerde de hadis işitmiştir. Ala'nın babası Abdurrahman bin Yakup'tan aynı şekilde tabindendir. Ebu Hureyre, Ebu Said el-Hudri ve İbn Ömer'den hadis işitmiştir. Ala'nın dedesi Yakup ise tabin büyüklerindendir. Ömer bin Hattab'a yetişmiş ve onda hadisler rivayet eden kimselerin arasındadır der İmam Tirmizi. Böylece vitre dair gelen bablar burada bitmiş oluyor. İnşallah bir sonraki babımız Cuma, yani Kitabul Cuma bölümünde devam etmiş olacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.